Herkese merhaba. Serkan'dan Tavsiyeler kanalına hoş geldiniz. Bugün size daha evvelki atmış olduğum videolarda benden istemiş olduğunuz bir kür vardı. Zayıflama ile ilgili nasıl zayıflayabiliriz, bunun için bir kür var mı diye soruyordunuz. İşte onunla geldim karşınıza ve birçok evde bulunan e, malzemelerden oluşan çok basit bir kür ama gerçekten e, çok da faydalı bir kür olacak. E, Ocak ayındayız. Ocak ayı bitti iki bin yirmi yılının ve pandemiden dolayı o çok şiştiğimiz, çok aldığımız kilolardan kurtulmak için muhteşem bir kürden bahsediyor olacağım size. Bunun için neler mi gerekli? Bunun içerisine işte, e, nanemiz olacak, kekik olacak, pul biberi yağ yakımı için gerçekten çok, e, güzel bir ürün ve birçok üründe, salatalarda vesairede birçok şeyde kullandığımız limon ve yoğurdumuz. Tabii ev yoğurdu olursa çok daha âlâ olur ama hani ev yoğurdu bulamadıysanız, e, maalesef market yoğurdunu kullanmak zorunda kalacaksınız. Ama dediğim gibi ev yoğurdu yapabilirseniz, e, çok daha iyi olacak. Nasıl mı olacak? Hadi gelin ben size bunları anlatmış olayım.
Ha, bu arada söylemem gereken bazı şeyler de var. Neler mi? Ee, bu kürü yaparken dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Zira içerisine koymuş olduğumuz e, pul biber mide sorunlarının ortaya çıkmasına neden olabilir. O yüzden yoğun miktarda kullanmamak e, daha doğrusu diyebilirim. E, bu arada yapmış olduğumuz kür kemikleri güçlendiriyor, sindirimi rahatlatıyor, ferahlık veriyor. E, kabızlık problemine de fayda sağlıyor. Zayıflamak için de zaten inanılmaz etkileri var diye söylemiştim. E, çünkü metabolizmayı hızlandırıyor, hareketlendiriyor diye söyleyebilirim. Bu arada işte karışıma limon eklerseniz e, biraz da asitik ve yakıcı hale gelebilir. Bu da ülser gibi rahatsızlıklara neden olabilir ama işte e, bu konuda biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl mı kullanacağız? Yatmadan önce, iki saat önce bunu kullanıp e, sonra da başka hiçbir şey yememek gerekiyor. Hatta akşam sekizden sonra hiçbir şey e, yenmemiş olması gerekiyor diyebilirim. E, bu arada yoğurt, nane, pul karışımı diye, pul biber karışımı daha doğrusu, özellikle kalça ve göbekteki yağları eritme konusunda gerçekten etkili bir kürdür diye söyleyebilirim. Nane ve yoğurdun bir arada olması sadece zayıflamaya değil, kemiklerin beslenmesi için de inanılmaz derecede, e, iyi sonuçlar veren bir karışım. Dediğim gibi içerisine bir de, e, kekiği eklediğinizde, e, zaten hani faydasını, e, söylememe gerek yok herhalde. Herkes tarafından bilinen, e, bir ürün grubu çok daha kıvamlı bir hale geliyor. E, yapmış olduğum kıvam bu. Umarım beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Sevgiler.